Silahlara veda, geceye, rüyaya ve sana Yalnızlığın geyik gözlü köşesinden, düzenlerin çıkmasına Çizdiğim resmin saat kulesi ağlıyor Ağzım o çeşit yok, şişe bu çeşit var sen bir gece gelsen, güneş doğmasa, gitmeden yine gelsen, bu yeni geleni, bu bize bakanı, sana bir anlatsam, güneş doğmasa, sandıkların içini göstersem sana, çizdiğim resmin, yalnızlığın, Geyik gözlü köşesinde. bir rapo koyabilsen olup biteni ve onları sabaha kadar konuşsak o ürkek ürkek bakanı sana bir anlatsam ateşi karı tüfeği çeksem ocağa pencereye kapıya kemana veda Yağmurda şeytan ve şapkası, silahın ölümünü kutluyorum. Tren kaçırmış gibiyim. Sana veda.